Selamünaleyküm. Video kanalımızda Suriye ile alakalı bir video daha paylaşacağız inşallah. <clears throat> Suriye'de malum Esad rejimi, Baas rejimi devrildi biiznillah. Bütün neredeyse İslam ülkelerinde halk, teba sevinçle bunları kutladı. Bangladeş'ten tutun da Endonezya'ya, yani kıtalardan tutun da Orta Doğu'daki ülkelere, Avrupa'da yine Müslümanlar, ülkemizde bunu sevinçle karşıladı. Demek ki İslam toplumu Baas rejimini iliklerine kadar sadece Suriyeliler değil, bütün insanlık hissetmiş ve bunu görmüş. Ama göremeyen maalesef bazı zihniyetler olmuş. Bunlar başta Şia zihniyeti, İran ve Lübnan'ın bir kesimi, Yemen'in yine bir kesimi, bu tür zihniyetler bu Baas rejimini kendi mezhebinden olduğu için İslami hiçbir şeyi önemsememiş, devam etmesini istemiş. Allah'ın izniyle çok şükür Halep neredeyse Mekke'nin fethi gibi çok böyle kurşun atılarak, böyle büyük savaşlar yapılarak olmadı. Yani bir Halep gibi, Huma gibi, Humus gibi olmadı. Şam tamamen rejim çekildi. Zaten Esad da piyasada yoktu. Çoktandır kaçmıştı. Ve gittikten sonra oralar boşaltıldıktan sonra cezaevlerindeki televizyonlarda gördünüz, izlediniz, insanların neler çektiğini, röportajları izlemişsinizdir. 40 yıl, 50 yıl boyunca kafir babasıyla birlikte neler yaptığını gördünüz. Bu arada Nusayriler, yani Esad ve Nusayriler Müslüman değildir. Çünkü Hazreti Ali'yi peygamber olarak görür, hatta neredeyse daha da ileriye gider, Ali'yi Allah olarak görürler. Aliyül Teala derler. Ondan dolayı ehli sünnet inancına değil, İslam inancına göre böyle bir şey şirktir ve dinsizliktir. Dolayısıyla kafir Nusayriler, Müslüman bizden gözükse de bunlar oradaki Müslüman kardeşlerimize çocuk, kadın, kız demeden, yaşlı genç demeden işkenceler yapmıştır. Hem de Çinlilerin o metodunu bile aratacak. Yani bunların yaptığı işkenceyi Yahudiler bile yapmaz. Yunan bile yapmaz, Ermeni bile yapmaz.
Defoldu gitti. Allah'ın izniyle inşallah ben buradan ne kadar sesimiz duyulur bilmiyorum ama İsrail, Suriyeli mücahitlere, orada savaşan Suriyeli mücahitlere, Esad'ı ister Rusya'da, ister İsrail'de, ister Lübnan'da, nerede bulursanız bulun tutun getirin. Ve halkın önünde kurşuna dizin, öldürün. Onu değil, bütün Nusayrileri. Esad çoluğuyla, çocuğuyla, kadınıyla, kızıyla, ufak bebesinden sakıt olan 90 yaşına kadar bütün sülalesiyle öldürülmeli. Kurşuna dizilmeli. Çünkü bu zihniyet bebekten şuna kadar kadın kız ayırmadan, tıpkı Çavuşesku'ya yapılan nasıl yapıldıysa Esad'a da aynısı yapılmalı. Deniz cesedini leş kargalarına yedirilmeli. Akbabalar yemeli. Toprağa gömülmemeli. Toprak pisletilmemeli. Esad'a Rusya'da ise suikast düzenlenmeli. Bunu yapacak kim yaparsa Allah ondan razı olsun. Ahirette ecri vardır. İster ben bunu ne derlerse desinler. Adam kışkırtıyor. Kimseyi kışkırtacak ne gücüm vardır ne maddi imkanım vardır. Ama olması gereken bu. Esad'a ve Esad avanelerine, bütün Nusayrilere, başta HTŞ, SMO ve diğer örgütler Nusayrileri idamla cezalandırmalı. Hapis mapis olmamalı. Kurtuluştur hapis onlara. Tekrar gelirler. Nasıl Halep'teki o kadınları, kızları, çocukları diri diri gömdülerse aynısı yapılmalı. Aynısı yapılmalı. Bundan dolayı inşallah bunları da göreceğiz. Nasip olur. Başta Türkiye'nin desteklediği Suriye Milli Ordusu'na Allah razı olsun mücahitlerden. Yine çatı grup olan HTŞ'ye, Hayatul Tahrir Şam'a ve Komutan Colani'ye çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ve diğer gruplara, her ne kadar kızsam da Ahrar-ı Şam'a ve diğer ekiplerine Allah razı olsun. Dolayısıyla hepsinin tek tek ecirleri, sevapları çoktur. Allah öbür tarafta bunları mükafatıyla versin inşallah. Bunlara cennet nasip olsun. Bu dünyada bir zulüme son verdiler. Allah öbür tarafta bunlara cennetle mükafatlandırsın buradaki bütün kardeşlerime mücadele eden. Şu an görüyoruz televizyonda ama eksik ama fazla.
Gördüğümüz ne? Halep, o güzel şehir Halep, Osmanlı'nın şehri, Selçuklu'nun şehri, ecdadımızın şehri Halep sükunete gelmiş. Allah'ın izniyle tekrar gelecek. İnşallah. Yeni atanan Muhammed El-Beşir'i kardeşimize de Allah yardım etsin. Muvaffakiyetler diliyorum. Başarılar diliyorum ona da. Dolayısıyla Halep düştü. Mücahitler oraları yeniden aldılar, fethettiler. Tekrar fetih oldu. Düştü demeyelim, fetih oldu. Doğru cümle bu. Suriye Milli Ordu da bu tarafta Münbiç'i bugün ya da yarın büyük ihtimalle alır. Artık bir önceki videomda mal mal bakacaksın dediğim gibi Fırat'ın batısından doğusuna çekirler, mal mal da bakarlar. Burada YPG yani Kürtleri temsil ettiğini söyleyenler artık ya Amerikan ya ırkçı emperyalistten yanasınız ya Türkiye'den yanasınız. Karar vereceksiniz. Ya Amerika'nın oyuncağı olacaksınız. 3 tane silaha kendinizi teslim edeceksiniz. 5 yıl 10 yıl sonra sizi kullanıp atacak. Ya da kadim dostumuzla, kadim devletle 1000-1500 yıldır beraber olduğumuz Türkiye ile beraber olacaksınız. Bunun kararını vermek zorunda. Çünkü bu onlara da zarar veriyor. Esad döneminde kimliğiniz yoktu. İşte gelin bir de zulüm yapan adamla ortak oldunuz. Ya kimlik vermemişti size. 5. sınıf vatandaştınız. Ve şimdi onun ortağı olduğunuz, zulüm yapıyorsunuz. Şimdi toparlanıp aklını başına alması lazım. Artık bu Salih Müslim mi olur, Mazlum Abdi mi olur? Aklını başına alıp oturup bir an önce kendini feshetmeli. Ve Türkiye ile ortak hareket etmeli. Suriye'nin bu saatten sonra kaderi ne olur? Ona gelince kaderi belli. Büyük ihtimalle benim tahminime göre Suriye bir bütün kalamaz. Kalamaz, bırakmazlar da. İster istemez onlarca, yüzlerce grup var. Şimdi dönüp diyeceksiniz ki bu grup, bunlar birbirleriyle de çatışma ihtimalleri var. Biri demokrasi diyecek, biri şeriat diyecek. Bunların birbiriyle, yani Suriye'de ilk 5 sene, 10 senede pek bir çözüm gözükmüyor gibi. Suriye yine sıkışacak. Ayette dediği gibi bir ferahlık olacak. Sonra ferahlık gelecek bunlara.
Bir sıkıntıdan sonra. Dolayısıyla o ferahlık da büyük Türkiye ile gelecek. Yani Suriye, İsrail orada bekliyor, Amerika burada bekliyor. Dolayısıyla Suriye'yi bir bütün bırakmazlar. Evet, İsrail Golan Tepelerinde bu saatten sonra İsrail'in de işi boş. Yani bu her şey İsrail'e yarıyor. Büyük Orta Doğu için birebir plan gibi gözükse de kusura bakmayın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir anlaşma imzalamıştı Mekkelilerle. O anlaşmanın içeriği Müslümanlara hiç yaramıyordu. Ama Efendimiz imzaladı. Müslümanların tam aksine Müslümanlara hiç yaramayan bir anlaşmaydı. Ama döndü dolaştı o anlaşma en çok Müslümanlara yaradı. Allah'ın muradı, Allah'ın yardımı nerede, kimin eliyle, ne zaman geleceğini bilemeyiz. Bundan dolayı biz samimi olacağız. Mücadeleden geri durmayacağız. Batılılar çok akıllı değil, çok bilgili değil, çok parası olduğundan değil. Biz biraz kıvrağız. Biz sabit durursak Batılılar hiçbir şey yapamaz. Ondan dolayı bütün inananlar aklını başına devşirecek. 3 günlük dünya için davasını, kardeşini, memleketini, toprağını peşkeş çekmeyecek. Bugüne kadar 100 yıldır çekiyorlar. 100 yıldır çeken liderler var. Ürdün. Ürdün kralı dün Esad'a kardeşim diyordu. Bugün Suriye halkının yanındayız. Ne değişti? İran. Terörist diyordunuz. Bugün o mücahitlere efendime söyleyeyim sivil inisiyatif gibi güzellemeler yapıyorsunuz. Halk harekatı. Hani teröristi? Öldürdünüz bir sürü onlarda. Bir sürü şebbihalarını gönderdiniz. Tipsiz tipsiz adamlarınızı gönderdiniz. Kafir gibi adamlarınızı gönderdiniz. Hep öldürttünüz. Siz de ortaksınız bu katliamları. Suriye'deki katliamlara İran da ortak. Ya Allah böyle yapar. Ondan dolayı Allah'ın izniyle ülkemiz olan, ben öyle görüyorum. Kim? Ben mutluyum, umutluyum. Suriye'nin yapılanmasına biz katkıda bulunacağız. Bu ülkenin vatandaşları kalkacağız, gideceğiz orada inşaatları yapacağız, kompleksleri yapacağız, yeniden yapılandıracağız, ülkemizi ayağa kaldıracağız. Orası bizim ülkemiz olacak.
Suriyeliler gidiyor. Niye gidiyor? Zafer Partiler ne oldu? Zafer Turizm. %3-4 oy aldınız. Hadi şimdi neyi alırsınız? Şimdi neyi alacaksınız? Rusları mı göndereceksin? Antalya sahil boyu komple Rus, Ukraynalı. Gidin söylesenize. Rusları istemiyoruz. Neden? Bunları niye söyleyemiyorsunuz? Neden söylemiyorsunuz? Sizin tamamen yaptığınız iş İslam düşmanlığı. Din de değil. İslam düşmanlığı. Yani ateist olsanız veya bir dine inanmasanız deriz ki fark etmiyor. Hristiyana da aynı, Yahudi'ye de. Sırf İslam düşmanlığı. Çünkü İslam geldiğinde sizin beş para etmez görüşleriniz. Dışarı atar. Ondan dolayı Suriyeliler gidecek. Gitmesinler. Gerek yok. Hep beraber gidelim, orayı yapılalım. Artık Suriye ve Türkiye bir bütün olduğunu düşünüyorum. Suriye büyük Türkiye'dir. Büyük Türkiye'nin adımlarıdır. Oralar bizim yerdir. Olacaktır. Çünkü bu tarih bu coğrafyaya sığmıyor. Sığmıyor, sığmayacak da. Oraları Allah'ın izniyle Türkiye'ye tekrar dahil olacak. Başkasının toprağı vesaire diye gören ahmaklara da ora başkasının toprağı değil, ora bizim toprağımız. Bizden aldılar, böyle baasçılara verdiler. İnsanlara da 50 yıldır, 60 yıldır, 100 yıldır işkenceler yapıyor. 60 yıldır baasçılar yapıyor. Ondan sonra Fransız mandası, şu mandası, bu mandası. Et, et, et. Şimdi tekrar oralara rahat getireceğiz Allah'ın izniyle. Ve bir de bu Esad düşmüş. Üzüldüğüm nokta ne? Esad yok. Bir ses seda yok. Mücahitler İdlib'den başlamış. Şam'a kadar bir hafta 10 günde gidiyor. Hızlı. Yani bir açıklama dahi yok. Hep geri çekilme. Türkiye'nin başta ana muhalefet partisi olmak üzere, düşünebiliyor musun? Bunlar yönetime talip. Alternatif Esad'la görüşülsün. Ya neyi görüşürsün? Adam ortada yok. Bu Türkiye'nin ana muhalefet partisi. <coughs> Ülkeyi yönetecekler. Hiç mi bir tane sivri zekalı biri çıkmadı? Ya sen iyi misin? Sayın Genel Başkanım, adam yok. Adamı bulamıyoruz demedi. Hiç mi bir akıllınız yoktu? Ya. Maalesef siyaseti bu kadar okuyamıyorlar. Dünya tarihini bu kadar okuyamıyorlar. Kendileriyle veya ülkenin dışındakilerle bu kadar uzak. Boşver ülkesiyle de uzak bu tip adamlar.
Bunların Türkiye'ye vereceği hiçbir şey yok. Kalmadı da. Allah'ın izniyle ben tekrar umutluyum. Umudum günden güne artıyor. Evet, burada tekrar söyleyeyim. Suriye'de bugünden yarına her şey düzelmez. Süreç alacaktır. İsrail oradan bir yerlere girmek isteyecektir ki kafir İsrail bunu bırakmaz. Onun önüne geçilecektir. Amerika bir takım oyunlar içerisine girecektir. Belki Türkiye'de, Suriye'de, affedersin, Suriye'de birkaç devlet kurulabilir. Bunların birisi bizim egemenliğimize, bize bağlı olacak. Ama geri kalanlarını bir Kürdistan devleti kurulur mu, kurulmaz mı? Meçhul. Ama eğer kurulduğunu varsayarsak başkasının elinde olur. Benim düşüncem, kurulacaksa, böyle bir devlet olacaksa siyaseti bilenler, Türkiye bunun öncülüğü olsun. Suriye'de kurulmayacak eğer Kürtler böyle bir devlet hazırlığında Amerikan içerisindeyse, Amerikan güdümünde olacaksa vallahi yazık olur. Türklerle Kürtleri düşman etmek istiyorlar. Bunu Türkiye'de başaramadılar. Kürtler ki İslam'ı iliklerine kadar hissetmiş bu topluluğa Marksist-Leninizm yakıştırdılar. Hiç yakışmayan bir şey oldu. Hiç yakışılmayacak. Yani en son Marksist-Leninist olacak bu toplumda Kürtler de onları yaptılar. Ondan dolayı bir an önce hep beraber tüm toplum, tüm ulus olarak, tüm Türkiye olarak aklımızı başımıza devşirelim. Ya birlikte var oluruz ya bizi tiranlar yok eder. Ondan dolayı düşmanımız çoktur. Beka sorunumuz her zaman vardır. Bu ülkenin her zaman olacaktır. Olmuştur da yarın da olur, öbür gün de olur. Geçmişte de vardı. Hep vardı. Ondan dolayı aklımızı başımıza devşirelim. Bu vatan bizim. Sınırlarımızı genişletelim. Daha problemlerimizi hep beraber oturup çözelim. Eksiği artıya doğru götürelim. Bir fazla bir fazla bugünden yarına her şey düzelmez. Üstüne koya koya düzelecek Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. Her şey bir günde olmaz. Bugün bu sorunumuzu çözeriz. Yarın başka sorunumuzu çözeriz. Sorunlarımızı çözeriz. Güçlü Türkiye lazım. Lider ülke lazım. Burada güçlü olursan, bölgende güçlü olursan, bölgene hakim olursan oyunu sen kurarsın.
Bir oyunda rol almasın. Allah'ın izniyle oyun kuran rolüne geçtik. En son Dışişleri Bakanları, Başkanları toplantısında bizim Dışişleri Bakanımızın oturduğu konum, her ne olursa olsun artık masanın sahibi biziz diyoruz. Allah'ın izniyle masanın sahibi biziz. Suriye'de yakın zamanda olmasa da ama gelecekte iyi şeyler olacak. Çok güzel şeyler olacak hem Suriye hem Türkiye açısından. Bu sancılar güzel bir doğuma gebe. Güzel bir gürbüz bir çocuk öncesi sancılar çok sürer. Belki de böyle feryadı figanlar çıktı. İşte doğum öncesi sancılardır Allah'ın izniyle. Büyük Türkiye geliyor. Lider ülke geliyor. Allah'ın izniyle güçlü Türkiye geliyor. Bunun önünde hiç kimse duramaz. Çünkü Allah murad etti. Ben öyle inanıyorum. Allah murad etti ve Türkiye'nin önünü bu kadar çok açtı. Bu halka 100 yıldır yeter dedi, siz böyle durdunuz. Arının, üzerimizdeki o ölü toprağını attı. Allah'ın izniyle inşallah bu 100 yıl Türkiye'nin 100 yılı olacak. Dünyadaki süper güçlerden biri Türkiye olacak. Başka kim olur bilmem ama biri Türkiye olacak. Bu Amerika olmayacak. Emin olun, Amerika'nın ömrü çok fazla uzun da değil. Biri Türkiye olacak. Ama bu coğrafyayla olmaz. Bu büyüyecek Türkiye. Hem coğrafi olarak büyüyecek, hem ekonomi olarak büyüyecek, her alanda büyüyecek. Allah'ın izniyle. İnşallah umut var olalım kardeşlerim. Umut var olalım. Yarınlar inananlarındır. Allah'a iman ve ihlasla dua edenlerindir yarınlar. Zafer yakındır ve zafer inananlarındır inşallah. Selamun Aleyküm.